Merhaba Honda severler. Yine sizlerle beraberiz. Biliyorum uzun bir ara oldu. Sizlerden binlerce mail geldi. Neden video çekmiyorsun diye. Bizim kanalımızda bize abone olanlar, biz kaç kişiyiz cümlesini bilenler neden çekmediğimi biliyorlar. Biliyorsunuz birçok video çekildi. Birçok YouTuber arkadaşımız video çekti. Biz onlardan ayrıyız, farklıyız. Yine farklılıklarımızı göstermek amacıyla yine sizlere videolarımızı çekmek için buradayız. Ama artık daha yeni şeyler söylemenin zamanı geldi diyerek başlıyorum cümleye. Çünkü biz kaç kişiyiz ailesine artık yeni tatta yeni videolar sunacağız. Burada asli görevim biraz daha moderatör olarak devreye gireceğim. Yeni jenerasyonda çok sevdiğim ve kendilerine emeğim geçmesinden de mutlu olduğum yeni jenerasyondaki satıcı arkadaşlarımdan Sercan Bey ile beraber çekeceğiz bu videoyu. Ve bu video biraz uzun olduğundan dolayı bölüm bölüm yayınlayacağız. Çünkü asıl benden istediğiniz şeyler yeni Civic'in özellikleri, yeni Civic'in dashboard'u, düğmeleri, kullanımı ile alakalı pratik bilgiler vereceğiz. Bizi izlemeye lütfen devam edin ve videonun sonunda söyleyeceklerimi de lütfen dinleyin. Bize abone olun ki bundan sonraki videoları herkesten önce izleyin. Yeni şeyler söylemenin şimdi zamanı. Öyle mi Sercan?
Evet.
Şimdi Sercan Bey'i size tanıştırdım. Yeni jenerasyonda beraber çalışmaktan gurur duyduğum arkadaşlarımdan bir tanesi. Biraz role play edasıyla size anlatacağız. Yani günlük bir satış danışmanının edasıyla anlatacağız. Samimi olarak empati kurarak sizin öğrenmek istediklerinizi ben soru olarak kendisine yönelteceğim. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce de sizlere yardımcı olacağız. Şimdi Sercan'cığım, Civic'ler herkes tarafından merak ediliyor. Herkes tarafından soruluyor. Bilinen 3 ana arabamız var. Premium, Elegance ve Executive Plus diye. Bunların içinde LPG'ler var, benzinler var. Şimdi senden ricam, LPG'li olarak Premium, Elegance ve Executive Plus diye arabamız var. Benzinli Elegance ve Executive Plus diye arabamız var. Doğru mu? Yani benzinli de Premium paketimiz yok.
Evet.
Şimdi senden ricam hızlı bir şekilde müşterilerimizin anlayabileceği şekilde Premium, Elegance ve Executive Plus'ın arasındaki farkları kısa kısa özetlemen.
Tabii ki abi. Şimdi Premium ile Elegance arasındaki farklara gelecek olursak en göze batan sunroof var. Sunroof'un dışında ön park sensörümüz, LED far sistemimiz, aracın içine geçtiğimizde ön iki koltukta koltuk ısıtmalarımız ve en önemlisi de geri görüş kamerası Premium ile Elegance arasında göze batan farklılıklardan diyebiliriz.
Premium paketimizde bunlar yok. Bizim müşterilerimiz zaten en çok istedikleri şeylerden bir tanesi, hani benim videolarımda kullanmadığınız özellikleri satın almayın dediğim o videodaki özelliklerimizden bir tanesi genelde sunroof isteniyor.
Aynen öyle abi.
Yani Elegance'ımızla Executive Plus'ımızın arasındaki farklara geliyoruz.
Evet.
Premium'u anladık. Şimdi Elegance'da ne dersin?
Şimdi Elegance ile Executive Plus arasındaki farklara gelecek olursak, bunlar arasında anahtarsız giriş sistemi, dışarıdan baktığımızda jantlar, onun dışında aracın içine girdiğimizde deri koltuk bizi karşılıyor. Kablosuz şarj özelliği, onun dışında çift bölgeli otomatik klima, hayalet gösterge dediğimiz bir ekranımız var. Bu ekranda hem LPG'li de hem de benzinli de farklı. Farkın sebebi de şu aslında. Benzinlilerde 12.2 inçlik bir ekranımız var ve bunu kendi kullanımımıza göre değiştirebiliyoruz, senkronize edebiliyoruz. Aynen öyle.
Güncelleyebiliyor. 4 modda güncelleyebiliyoruz.
Aynen öyle abi.
Evet.
Eğer LPG'liye geçtiğimizde Accord'daki ekran yani yarım ekran oluyor. Öyle olmasının sebebi de LPG göstergesinin olmasından dolayı bu farklılık aslında kaynaklanıyor.
Evet. Yani aslında LPG'lerde Accord'da bulunan ekran bulunuyor. Çünkü oradaki daha önceki arabalarda, atmosferik arabalarda alışmış olduğunuz o kutucuklu göstergenin konulabilmesi için o line-up'taki ekran alınmış ve gayet de şık bir ekran.
Doğru. Onun dışında sayayım abi ben sana yine. Onun dışında Honda Sensing dediğimiz bizim daha önce de karşılaştığımız şerit takip, çarpışma önleyici sistem, adaptif cruise kontrol.
Evet.
Bunun dışında yeni karşımıza çıkan Line Watch dediğimiz sağ dikiz aynasındaki kamera sistemimiz ki bu çok güvenlik açısından önem de arz ediyor. Sağ sinyal verdiğinizde işte ekran açılıyor ya da düğmeye bastığınızda yanıyor. Zaten aracın içine geçtiğimizde bunların hepsinden bahsedeceğiz yine tekrar.
Evet. Yani kısaca şu, Executive'den eski Executive ile Executive Plus arasındaki fark gibi. Yani Executive Plus'a, Elegance'dan Executive Plus'a geçtiğinizde aslında Honda Sensing dediğimiz daha önce de size videosunu çekmiş olduğum yarı otonom araçlardaki güvenlik sisteminden bahsediyoruz. Öndeki arabayı takip etme, adaptif cruise kontrol, çarpışma önleyici fren sistemi, şerit takip sistemi gibi özelliklerin devreye alındığı bir aksesuar paketinden bahsediyoruz.
Aynen. Doğru.
Onun haricinde deri döşeme, 17 jantlar, Line Watch dediğimiz yani sağ sinyal verdiğinizde veya açtığınızda sağ tarafı gösteren bir kameradan bahsediyoruz. Executive Plus'ta aslında satın aldığınız özellikler bunlar. İşte oradaki değer mi değmez mi? Oradaki o FABE ihtiyaç analizi belirleme dediğimiz şeyi size bırakıyoruz. İhtiyacınız mı diye. Ama bizler sizlere biraz bundan sonraki videolarımızda arka arkaya yayınlayacağız. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hangi düğme ne işe yarıyor? Bunlarla anlatacağız ve buradaki ben de birkaç şey cümle söylemek istiyorum. Şimdi bizde LPG'li ve benzinli arabalar var. LPG'li arabalarımız 1500 motor 129 beygir turbo.
Doğru.
Benzinli arabalarımız 1500 motor 182 beygir turbo.
Doğru.
Neden LPG'liler 129 beygir? Eski eğitimlerimde, eski videolarımda da hatırlayacağınız gibi benzinli bir araçta ısı momenti 500 dereceye çıkarken LPG'li arabalarda 1000 dereceye kadar çıkabiliyor. Turbo araçlarda bu daha da yükseldiği için benzinli araçlardan farklı olarak LPG'ler 129 beygir. Ve bakın en önemli şeylerden bir tanesi neydi? Artık yeni LPG'li jenerasyonlarımızda arabalar benzinle beraber, LPG ile beraber benzini de beraber yakıyor. Çünkü enjektör odasında eğimli olduğu için direkt atmak zorunda ve sistemi soğutmak için de bu sistem kullanılıyor.
Aslında baktığınızda bazıları şöyle yorum yapıyor. İşte benzini çok harcıyor. İşte değil. O ortalamaya baktığınızda LPG'yi daha düşük kullanıyor. Benzini bu oranda alıyor. Aslında eski atmosferiklerden daha düşük oranlarda yakıt yakıyor. Tabii şunu diyebilirsiniz. Mehmet abi şu anda LPG'ye gerek var mı? LPG'li benzine gerek var mı? O çok farklı bir konu o. Ama bana sorarsanız ilerideki tarihlerde tekrar LPG aynı yerine sübvanse edilerek hızlı bir şekilde gelecektir. Buradaki vurgulamak istediğim şey bu. 1.5 129 beygir LPG'lilerde en önemli şeylerden bir tanesi araba çalışmaya başladığı zaman benzin de kullandığı için arabadaki deponuz çeyrek depoya düştüğünde sarı ışık yandığında araba LPG'ye geçmeyi keser. Sadece benzini de kullanmanıza müsaade eder.
Yani burada şöyle bir şey çıkıyor, araya giriyorum abi. Önceki araçlarımızda benzin araçta az olduğunda, LPG olduğunda devam edebiliyorduk.
Evet.
Fakat bunda onu yapamayacağız.
Yani benzin ışığı, bunu defalarca uyarıyorum. Benzin ışığınız sarı yandığında, yani çeyrek depoya düştüğünde araba sarı ışığı yakar yakmaz direkt LPG'yi keser. Onun için lütfen arabalarınızda çeyrek deponun altına düşmeyin ki bu zaten bu özellik olmasa bile yakıt pompaları, depo pompası kendini soğutmayı yakıtla yaptığı için lütfen yarım deponun altına düşmemeye çalışın deriz zaten bizler. Şimdi bu girizgahtan sonra eğer affedersiniz hatamız olursa, çünkü yaptığımız moderatörlükte de yeni bir lansman ve tanıtım gerçekleştiriyoruz. Hatalarımız olabilir. Sürçülisan edersek lütfen affedin. Şimdi arabaların başına geçerek isterseniz görsel olarak bir arabaları anlatalım. Bu da yine biz biliyorsunuz amatör olarak çekiyoruz bu videoları. Yine bu kamerayı çeken Emre arkadaşımdan da size bir onunla tanıştıracağım. Rica edeceğiz. Her arabanın barkodlu kataloğunu anlatırken üste koymasını rica edeceğim. Oradaki barkodu okutarak da arabanın 360 derece iç ve dış kataloğunu barkod okuyucunuzla girip bakabilirsiniz. İstersen Sercan'cığım arabaların başına yavaş yavaş geçelim.
Geçelim abi.
Biraz arabaların dışarıdan, daha sonrasında bunu bitireceğiz. Arkasından neler geliyor isterseniz söylemeyeyim. Siz abone olun. Ben videoları çektikçe yayınlayayım. Yılbaşına kadar birçok video yayınlayacağız. Sizleri bekliyoruz. Biz kaç kişiyiz? Bakalım. Buyurun.
Yola çıktığımızda kimden mi ilham aldık? Kendine dönüp kendi yolunu çizenlerden. Başkalarıyla yarışanlardan değil, hayallerinden güç alanlardan. En iyisi olmak için önce kendine dönüp hep ileri bakanlardan. Yepyeni tasarımı ve kendini aşan teknolojisiyle yeni Civic.